Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle aslında büyük çoğunluğun en büyük sorunlarından biri olan ilişki sorunlarıyla ilgili bilgi paylaşacağım. Bunu kendi hayatınızda da bir uyarlamanızı isteyeceğim. Şimdi biz genelde hayatımızda bir sorun yaşıyorsak, bu bilinçaltı programının bizim bilincim, bilinçli zihnimizin dışında gelişen bir e, durum olduğunu aslında artık bilmek zorundayız. Şimdi hayatınızdaki bir ilişkiye şöyle bir göz atın. Belki şu an e, uzun yıllardır içinde bulunduğunuz bir ilişki olabilir ya da henüz daha başlama aşamasında hayatınıza çekmek istediğiniz bir e, kişi üzerinde olabilir. Bunu şöyle test etmenizi istiyorum öncelikle. Bu ilişki beni mutlu ediyor mu? Muts- mutsuz ediyorsa neden mutsuz ediyor? Önce bunu bir kendinizde sorgulamanız gerekir. Çünkü eğer bir şeyler, bir ilişkide bir şeyler doğru gitmiyorsa bilin ki o sizin bilinçaltı programınızdan kaynaklanıyor. Karşı tarafın demiyorum bakın. Her iki taraf için de geçerli. Sizin diyorum. Karşı tarafa da sizin diyorum. Şimdi bu durumda bir program devreye girdiğinde bizim bilinçli zihnimiz bunun farkında olmaz. bir ile iki yaş arasında beynimiz delta dalga boyunda ilerlerken bizim bilinçli zihnimiz dış dünyaya tamamen kapalıdır. Bilinç dışı zihnimiz yüzde yüz kayıt olarak açıktır. Her şeyi kaydeder. Hatta zamansızlık kavramına şöyle bir göz atarsak ana karnından itibaren bu e, duyguları, bu yeni programı yüklemeye başlarız kendimize. Şimdi e, erkek ya da kadın her iki taraf için de geçerli. Bir insan size mutsuzluk veriyorsa ve siz hala o ilişkiyi sürdürüyorsanız bilin ki sizin bilinçaltınızda sizin farkında olmadığınız bir program devrede. Şöyle bir örnekleyelim. Genel anlamda benim gördüğüm e, tecrübelerime dayanarak e, verebileceğim örnekler var. Diyelim ki e, kadın tarafından bakalım. Kadın bir erkekle beraber veya hayatına çekmek istediği bir kişi ama sürekli on, onunla ilgili şikayet ediyor. Yani çekeceği insan ya e, bazen yaşça daha olgun e, geliyor ona e, ya e, Yaşadıkları mesela babasından gördüğü, babasında hiç de aslında e, desteklemediği, tasdiklemediği davranışları o kişide gördükçe hala o ilişkiyi sürdürmeye çalışıyor. Şimdi bu durumda babasının bir kopyası, bir yansımasını hayatına çekiyor. Halbuki şikayetleri babasının o davranışlarından dolayı olduğu halde hala o davranışları sürdürebilecek olan bir kişiyi seçebiliyor. Bu bilinçaltı programı. Tamamıyla onun istem dışı, otonomik olarak devreye giren bir program. Erkek tarafından bakalım. Bir kişiyle, bir e, kişiyle hayatını şu an sürdürüyor olabilir ya da hayatına yeni birini çekmek istiyor olabilir. Ancak çektiği kişiler hep daha önce sorun yaşadığı, daha önce mutsuz olduğu kişiler, sanki onların kopyasını çeker gibi hayatlarına çekmeye devam ediyorlar. Bu da otonomik bir davranış. Çünkü bilinçaltı programı devrede. Ya anne tarafından almış olduğu bazı bir takım kayıtlar ya e, çevresinde, bu illaki aile içinde olmayabilir. Anne babası çok mutlu olabilir. Bunda hiçbir sorun yok. Ama anne baba öncesine gittiğimizde, belki iki jenerasyon, üç jenerasyon öncelere gittiğimizde o bilgi hala o kişiye akmaktadır. Ve bilinçaltı eğer onunla ilgili çocuklukta işte biraz önce söyle bahsetmiş olduğum gibi bir ile iki yaş ve iki ile yedi yaş arasında beyin teta dalgasına geçtiğinde dünyanın en ileri derece kayıt cihazı haline gelir ve her şeyi kaydeder. Ve bu kişi hayatını o yedi yaşındaki kaydetmiş olduğu bilgiler üzerinden yaşamaya başlar. O yüzden sizin şu andan itibaren şöyle bir hayatınıza baktığınızda ya içinde bulunduğunuz ilişkide erkek ya da kadın diyorum, bakın burada e, cins ayrımı yapmıyoruz. Her ikisi için de geçerli. Erkek ya da kadın hayatınıza şöyle bir baktığınızda çekmek istediğiniz kişi size gerçekten mutsuzluk veriyorsa, onu sürekli eleştiriyorsanız, sizi sürekli e, düşük enerjide hissettiriyorsa bilin ki bu sizin bilinçaltı programınız ve uyanmanız gerekir. Bu bilinçaltı programını tabii ki kendi başınıza değiştirmeniz e, imkansız değil ama çok zor. Çünkü bugüne kadar toplanan o kayıtların yansımasını yaşarken artık bu alışkanlıktan beyninizdeki bir bağımlılığa dönüşür. Ve bu bağımlılığı da kendi başınıza aşmakta tabii ki zorlanabilirsiniz ve bu konuda profesyonel yardım almanız istenir. Ancak benim size şu anda vurgulamak istediğim, hayatınıza baktığınızda hep karşı tarafı suçluyorsanız ve o kişiyi değiştirmek üzerine bir takım e, davranışlarda bulunuyorsanız bu topyekün yanlış. Bir, karşı tarafı suçladığınız sürece karşı taraf sizin suçladığınız alanın beslenmesiyle çok daha e, sizi rahatsız edecek bir şekilde hayatınızda bulunacaktır. İki, karşı tarafı değiştirmek diye bir şey yok. Burada yapılacak tek şey, önce kendi içinize çekilip ben neden, e, şu soruyu sorun, neden bu kişiye benzer kişileri çekiyorum? Eğer o farkındalıkta değilseniz neden beni mutsuz ediyor üzerinden gidin. Ve o kişiyi değiştirmekle ilgili herhangi bir çalışma da yapmanız gerekmiyor, zaten yapamazsınız. Sadece kendi içinizde gerçekten bu bana hizmet ediyor mu? Bu benim hayatımı e, dolu dolu yaşamama yardım ediyor mu? Onu, o alanı besliyor mu diye kendinize sormanız gerekir. Erkek ya da kadın hiç fark etmez. Hayatımda eğer biri beni mutsuz ediyorsa bilin ki o sizin bilinçaltı programınızdan kaynaklanıyor. Önce bunun farkındalığına geçin. Ardından o programı değiştirmek için zaten bir yol bulacaksınızdır. Benim demek istediğim burada, o yürüyüş, koşu bandında sürekli koşarak kendinizi harap etmeyin. Yine tekrar ediyorum. Erkek ya da kadın. Eğer hayatınıza hep geçmiş ilişkilerin bir yansımasını çekiyorsanız artık o bilinçaltı programınızın farkına varmanızı istiyorum. Ve öncelikle tabii ki eleştiriler alıyorsunuzdur. İşte ya bu kişi seni mutsuz ediyor, bu kişi şöyle, bu kişi böyle. Tabii ki onlar sizi de etkiliyor olabilir ancak en başta sizi etkileyen bilinçaltı programınız. Kalpten istiyorsanız ve siz mutluysanız ve sizi mutlu eden bir ilişki ise işte siz bilinçaltı programının dışına çıkmışsınızdır. Bunu benliğinizden, o kendi içinizdeki olmasını istediğiniz kişinin karşınızda belirmesini istediğinizden, o çekim alanını güçlü bir şekilde kullanmanızdan kaynaklanır. Burada iki seçeneğiniz oluyor. Ben bu kişiyi bilinçaltı programım dolayısıyla mı çekiyorum hayatıma veya çektim? Yoksa gerçekten kalpten İsteyerek mi çektim? Bunu çok, bunun cevabı çok kolay. Eğer hayatınız huzurlu ise, dingin ve mutluysanız, ilişki sizin artık bir hedefiniz değil de beraberce bu hayatta yeni bir hedef kurabiliyorsanız bunu kalpten istemişsiniz demektir. Bunu kalben şimdi ve burada çekmişsiniz demektir. Ama hala bir takım patinajlar, birbirinizi düzeltme, işte o bunu yapıyor, bunu yapmasın, bu bunu yapıyor, bunu yapmasın gibi. Karşılıklı diyorum bakın, tek taraflı demiyorum. Bu sizin bilinçaltı programınız. Hiç kimseyi suçlamayın. Karşı tarafı da yıpratmayın. Bilinçaltı programınızı değiştirmeniz gerekir. Bunu sizlerle paylaşmak istedim çünkü gerçekten hayatımızda en büyük sorunları ilişkilerde yaşıyoruz. Ee, süregelen ilişki olsun, hayatımıza çekmek istediğimiz olan kişi olsun. Bunların farkına varmalıyız. Bilinçaltı programı mı yönetiyor bizi, yoksa şimdi ve burada kalbimin o elektromanyetik alanı mı benim kontrolümde? Bu iki seçenekten birini seçmeniz lazım. Bunun farkına vardığınız an ve yerde hayatınızda sizi değerli hissettiren, size saygı gösteren, karşılıklı tekrar söylüyorum, kişiler çıkacaktır. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.